Doğruluk ve dürüstlük.
Doğruluk keskin kılıçtır.
Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz.
Özün neyse sözün o olsun, ahlakın yüzünden okunsun.
Doğru olan haklı olandır.
İnsana kalabilecek en değerli miras dürüstlüktür.
Acı da olsa doğru söyleyiniz.
Dürüstlüğün ödülü her zaman vardır.
Hiçbir miras doğruluk kadar zengin değildir.
Dürüstlük pahalı bir mülktür, her insanda bulunmaz.
Başını öne eğmeyen tek şey dürüstlüktür. Sen sen ol, doğru ve dürüst ol.
Dürüstlük, doğruluk, adil olursan mutlu olursun.
Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Yalan uzun sürmez, kimse yalancıyı sevmez. Yalan uzun sürmez, kimse yalancıyı sevmez. Gerçek ortaya çıkacak, özür dileme işe yaramaz. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Gerçekler söyleyenler, herkes onlara saygı duyar. Gerçekler söyleyenler, herkes onlara saygı duyar. Zor durum tabii ki var, o zaman kendini kurtar. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Yanlış yapan hatanı bilip döner vazgeçer. Yanlış yapan hatanı bilip döner vazgeçer. Kendinle dürüst olur, insanlar onu sever. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Yalan uzun sürmez, kimse yalancıyı sevmez. Yalan uzun sürmez, kimse Yalancıyı sevmez. Gerçek ortaya çıkacak. Özür dileme işe yaramaz. Dürüst, dürüst ol. Dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil. Ne olursa dürüst ol. Gerçekler söyleyenler, herkes onlara saygı duyar. Gerçekler söyleyenler, herkes onlara saygı duyar. Zor durum tabii ki var. O zaman kendini kurtar. Dürüst, dürüst ol. Dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil. Ne olursa dürüst ol. Yanlış yapan hatanı bilip döner vazgeçer. Yanlış yapan hatanı bilip döner vazgeçer. Kendinle dürüst olur, insanlar onu sever. Dürüst, dürüst ol. Dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil. Ne olursa dürüst ol.
Bir gün Murat sınıfta top sektiriyormuş. Hızını alamamış ve yanlışlıkla sınıfın camını kırmış. Korkudan ne yapacağını bilememiş ve onu kimse görmesin diye en arka sıraya saklanmış. O anda sınıf arkadaşı Erdem girmiş. Camı görünce çok şaşırmış. Öylece kala kalmış. Sınıfa öğretmen girmiş. Patlayan top Erdem'in önünde duruyormuş. Öğretmen, "Erdem, bunu sen mi yaptın?" Erdem, "Hayır." Öğretmen, "Ama sınıfta senden başka kimse yok." O anda utanmış bir şekilde Murat gelmiş yanlarına. "Camı ben kırdım öğretmenim. Erdem kırmadı," demiş. Öğretmen Murat'ı dürüst olduğu için tebrik etmiş. Öğretmen kırılan camları temizlemesi için görevliyi çağırmaya gidince Erdem Murat'a sormuş. "Neden senin yaptığını söyledin? Söylemeseydin yakalanmayacaktın," diye sorunca Murat, "Dürüstlük gibi temiz bir şey dururken yalan gibi bir kire bulaşmak istemedim," demiş. Bu hikayeden de anlayacağımız gibi dürüst olmaktan korkmamak gerekir. Kaybedeceğiniz şey en fazla yanlış insanlar olur. Dürüstlük pahalı bir mülktür. Ucuz insanlarda bulunmaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Acı da olsa doğruları söyleyiniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dürüstlük pahalı bir mülktür. Her insanda bulunmaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.